Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Kraliçe ikinci Elizabeth koşusu başladı değerli yarışseverler. altı numaralı Mangusta iyi çıktı. Liderliği aldı ekürlerden iki numaralı Hard and Fast. Onun önüne geçip koşuyu o force etmeye başladı. Bir boy fark yaptı bin iki yüze doğru gidildikten sonra ikinciliğe üç numaralı I Have Spoken sarktı. altı numaralı Mangusta'nın önüne geçen bir diğer tay da o oldu. Bir boy kadar geride beş numaralı Giz, onun bir boy gerisinde bir numaralı Desert Quiet, iki boy kadar geride dört numaralı Flying Spy sırasıyla sekiz yüz metre start yerine doğru koşuyor taylar. Bir boy kadar lider iki numaralı Hard and Fast, dışındaki üç numaralı I Have Spoken farkı yarım boy kadar indirdi. Bir buçuk boy kadar geride öndeki ikiliyi takip eden altı numaralı Mangusta, onun bir boy kadar gerisine beş numaralı Giz geldi. Giz'in bir boy gerisinde bir numaralı Desert Quiet, onun bir boy gerisinde dört numaralı Flying Spy sırasıyla son altı yüz metreye de girdi taylar. iki numaralı Hard and Fast'i yakaladı. üç numaralı I Have Spoken. Jockey geriye doğru baktı. İçeride Mangusta'yı gördü. Dışarıda da Giz'i. Son viraj dönüldü. Son dört yüz metreye Hard and Fast önde girdi. I Have Spoken bu iki tayın ortasından fırlamaya çalışan Mangusta'nın gerilerden Flying Spice'ın gayretleri var. Giz'le birlikte son iki yüz metre artık. altı numaralı Mangusta aradığı yolu buldu. Liderliği aldı. Yarım boy kadar fark yapıyor. I Have Spoken geliyor ama Mangusta dörtte dört yapıyor. Kraliçe ikinci Elizabeth koşusunu da kazanıyor. Evet sayın yarışseverler, iki numaralı Hard and Fast ve üç numaralı I Have Spoken arasında iki ve üçüncülük kararını varış hakemleri verecek. beş numaralı Giz dördüncü, dört numaralı Flying Spice da beşinci oldu. altı numaralı Mangusta ışık saçmaya devam ediyor. Kraliçe ikinci Elizabeth koşusunu Özcan Yıldırım'la kazandı bu tay.